Ağlamadan, dillerim dolaşmadan, Yumruğum çözülmeden gecenin karşısında, Şafaktan utanmayıp utandırmadan aşkı, Üzerime yüreğimden başka muska takmadan, Konuşmak istiyorum, Şehre neden esmer ve dörek yüzümle döndüm dağlardan, Kar vakti tarlaları kımıldatan soluğum, Niyedir sarmalasın vites dişlilerini, Defneler, nakışlar yok alnımda, Neden, ağlamadan, etimin iğneli beşiklerde bıraktığı izlere aldırmadan, o mavi korularda ve dibek taşlarında bırakıp sözlerimin kalıntılarını açıkça konuşmak istiyorum. Besbelli kileşler koruyor şehrin bedenlerini. Göğsünün kafesinde yalnızca pasak. Biliyorsun, korkutulmuş bir kızın yüreğinden fışkıran beyaz güvercinleri. Sabahın köründe kalkan trenlerdeki nefret, her gün aynı kalafat yerine çekilmenin nefreti. Bunları, bütün bunları biliyorsun. Dağlardan dönüyorsun o sağır yamaçlardan. Çevik bacaklarını getiriyorsun. Ne çiçek, ne de ninni. Boz çayaktan poturun dağlarda. Ne güzeldi. Şehre varınca artık mesinler giymelisin. Daha esmer, daha kangusturucu. Sen o baygın sevgilinin adamı değilsin. Sana yaşamak düşer çarkların gövdesinde. Bin demir kapıyla hesaplaşmaktan omzun çürümelidir. Bin çeşit güneşle ovulmalıdır gaddar ellerin. Yürü yangınların üstüne, kendi alevini de getir. Çarpımsız dakikası olur mu devrimcinin? Ki ölüm her yerde uyanıktır. Alestadır korkunun yardakçıları. Tez kızaran güllerden kendini sakın. Sevgiler ürkütsün seni, aşk ayrı. Aşktır diye geri geldin o çekiş seslerini Bıraktın vazgeçilmez ırmakları. Gönlüne kar yağdırıyorsa çocuk sesleri, yetsin. Dikkat et, hiçbir şey ıslatmasın namluları.